Şimdi kökün dışındaki A'ydı, kökün içindeki B'ydi. Şu şekilde şuraya baktığımızda kök dışına çıkan sayımız A, kök içinde kalan sayımız B. kırk beş artı iki, yani A artı B'den kırk yedi mi geliyor? O zaman kırk yediyi elde edebiliriz. Bakıyorum ikiyi çıkartmayayım, kökten üçü çıkartayım. üçün karesi kökten üç diye çıkar. Kök. Burada iki çarpı iki çarpı beş kaldı. O zaman dört çarpı beşten de yirmi mi gelir? A'mız burada üç oldu. B'miz yirmi oldu. Toplamları yirmi üç oldu. Yani B şıkkını da elde edebiliyormuşuz. En son ben hem ikiden iki tane var hem üçten iki tane var. İkisini de kökten çıkartabilirim. ikiyi çıkarttım. iki diye çıktı. üçün karesi üç diye çıktı. Kök sadece neyim kaldı? beşim kaldı. Kök beşmiş. Bu da ne olur? altı kök beş mi olur? A altıymış. B'miz beşmiş. altı ile beşi topladığımda on bir olmuş oluyor. Şıklarıma bakıyorum. on biri de elde etmiş oluyorum. Sadece otuz beş A ile B'nin toplamından elde edilmezmiş. Sorumuzun cevabı C şıkkı otuz beş.